Kadim zamanların sessiz tanığı. Bünyan Ulu Camii. Taş işçiliğindeki eşsiz detayları, zarif hat sanatı ve manevi huzuruyla tarih ve kültür meraklılarını kendine hayran bırakıyor.
Burası Bünyan Ulu Camii. Diğer adıyla Bünyan Cami Kebir. Ee, burası Selçuklu'nun son dönemine rastlar. İlhanlı döneminde diyebileceğimiz bir dönemde Anadolu valilerinden Esen Kutlu'nun oğlu Emir Zahirettin Mahmud tarafından yaptırıldı. Selçuklu döneminin karakteristiğini gösterir burada. Aynı Kayseri'deki diğer camiler gibi gördüğünüz gibi kemerli bir yapı vardır. Altı kemer üzerine oturtulmuştur. Burada e, yüksek bir mevkide Bünyan'ı e, yükseklerden, tepelerden görür ve kale görünümündedir. Yani buradaki Müslümanları koruyabilecek yapıya sahiptir. Tekkesi vardır, arka tarafta aşevi vardır. Yine yan tarafında medresesi vardır, hamamı vardır. Burası aynı zamanda bir e, külliye diyebileceğimiz e, bir yapıdır. E, Emir Zahirettin Mahmud ve babası Esen Kutlu aslen e, bugün Doğu Türkistan dediğimiz e, Kaşgar'da, Kaşgar şehrinden e, gelmişlerdir e, Anadolu'ya ve Kayseri merkeze yerleşmişlerdir. E, Bunlar idareci sınıfından insanlardır. Yani İlhanlı Devleti'nin e, mali yönünü idare eden insanlardır. İdarecilik vasıfları çok yüksektir. Uygur kökenlidirler. Oğuzların Salır boyuna mensupturlar. Mimarı bir Türk, Karaboluoğlu Kaluyan diye geçiyor kitabı adı. Selçuklu, o dönemin Selçuklu karakteristiğini bütün özellikleriyle gösteriyor. Mesela Hunat Camii'ne gittiğinizde Kayseri'de mesela orada da birçok kemerli yapıyla karşılaşırsınız. Kemerli geçişler vardı. Üst tarafı mesela daha o zamanlar kubbe geliştirilmediği için mesela üst tarafı ahşap giydirmeyle geçiliyor. Bu aslında bu model e, Kaşgar'da e, Türk-Uygur e, sanatının e, devamıdır. Buradaki terennümüdür aslında. Bu caminin bir benzeri, bir benzeri Kaşgar'da vardır. Bir benzeri Kayseri merkezde yapılmıştır ama depremde yıkılmıştır o. Bir benzeri de yine e, Taşkın Paşa'da vardır, Ürgüp'te. Aynı plandır bu camiler. E, yani burayı yapan e, e, Mahmud'un oğludur e, Taşkın Paşa. Buradaki e, bozkurtun önemi nedir? Yani camiye niçin insanlar bir hayvan motifi koymaya lüzum hissetmişlerdir ve bu özellikle de bir bozkurttur diyecek olursanız. Bu dönemde Anadolu e, bir talihsizlik yaşadı. Yani Moğol istilasına uğradı. O bölgeden gelen Moğollarla Türklerin karışmaması gerekiyordu. Onlar buraya bozkurt işaretini koyarak bunu yaptıran kişilerin aslında ta Karahanlı döneminden beri Müslüman olmuş gruplar olduğunu çok güzel işaret ettiler. Burada da e, kitabemizin en azından büyük bir bölümü şu anda ayaktadır. E, kita, yine e, e, girişindeki o portaldeki süslemelerin e, en az üçte ikisi ayaktadır ve hepsi orijinaldir yani. Hele kitabede hiçbir bozulma yoktur. Tevbe suresinin on sekizinci ayeti olduğu gibi duruyor. Yaptıran kişinin adı duruyor. E, tarih okunuyor. Selçuklu usulüyle inci gibi duruyor. Özellikle bunu belirtmek isterim. Selçuklu yapılarından ayıran özellik yok. Çünkü mesela e, e, yan taraflarını gördüğünüz bir kale burcu gibi yapılmış. Daha sonra bu burçlardan biri sökülmüş ve minare kondurulmuş. Minare bin dokuz yüz altı yılına ait. Yani son Osmanlı döneminde, Abdülhamit döneminde yaptırıldı minare. O da estetik bir eserdi. Duvarları çok kalın. Yani şaşıracak şekilde üç metreye yaklaşan duvarları var. O yüzden buraya biz kale diyoruz aynı zamanda. Yani çünkü burada Müslüman Türk'ün bu iki tane İpek yolunun ortasında bir kaleye ihtiyacı var. Hem cami olarak yapılmış hem burası bir kale olarak inşa edilmiş. Çok korunaklı bir yer. Yani cami burada dünyanın merkez haline getiren bir unsur. Aslında Bünyan'ın kuruluşu bu camiyle ilgili. Yani bu bölgedeki en önemli Türk yerleşimi o zamanki adıyla Sarımsaklı'dır. Burasının eski adı Sarımsaklı'dır. Ee, bu bir e, yani Salur boyunun Sarımsaklı obasıdır. Buraya yerleşmiştir. Civardaki insanların sığınabileceği bir mekandır. Ee, başı sıkıntıya düşen Sarımsaklı'ya gelir. Burada e, Ona yardımcı olacak hanedan insanlar bulunmaktadır. Bu da Türk tarihine çok uygun şeylerdir. Çünkü Koramaz Dağı'nın etrafında çok miktarda Hristiyan köyü vardır. Bu köylerin içerisinde Sarımsaklı'nın bir abide gibi yükselişinin simgesidir bu cami. Ve Bünyan'ın kuruluşu bu camiyle ilgilidir. Caminin etrafındaki insanlar zamanla, e, ya bak Kabe gibi gösteriyorum bakın, etrafında tavaf ede ede yayılmışlar, genişlemiş Bünyan. Daha sonra yukarılara sığmaz olmuş, aşağılara doğru e, göçler başlamış. E, bin sekiz yüz altmış sekiz yılında nahiye merkezi olmuş. bin sekiz yüz doksan beş yılında da Sivas'a bağlı Sivas'ın Bünyan Hamit kazası olmuş. Adı değiştirilmiş. Buradaki aşevi de tekke diyoruz biz ona. Tekkede e, e, ev olarak kullanılıyor şu anda. Yine arkamızda bir türbe var. Tam böyle kıble bu istikamette e, kıblede kalıyor. Orada e, ki yatan kişinin e, e, Hazreti Peygamber'in e, torunlarından, Hazreti Hüseyin'in soyundan geldiği e, rivayet halinde mevcuttur. Herhangi bir belgemiz yoktur. Ama halk arasında bugüne kadar anlatıla gelen budur. Çünkü bu Cami Kebir ya da Bünyan Ulu Camii bir vakıf eseridir aynı zamanda. Bu vakfın e, içe, zamanla e, e, Hazreti Peygamber'in soyundan gelenlerle de ilişkilendirilmesi söz konusudur. Yani bir akrabalıkları söz konusu olmuş sanırım. E, çünkü e, birçok e, vakıf e, eserinde mesela Geylani Hazretlerinin vakıflarıyla da ilişkilendirildiği gözüküyor. Böyle ifadeler var Kayseri'deki vakıflarda özellikle. Burada da aynı durum gözüküyor. Burasının Musa Şeyh, burada bir Musa Şeyh köyümüz var. Orada da türbemiz var. Musa Şeyh köyündeki yatırım da buraya ait olduğunu görürüz. Yani bu camiyi yaptıranlarla aynı soydan olduğu kabul edilir. Çünkü bu ailede hala Musa Şeyh ismi kullanılıyor. İsim olarak da gelenek olarak da yaşatılıyor.